Evet arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Şu anki sorumuz orijinal yayınlarına ait bir soru. Şöyle önce bir soruya bakmanı istiyorum. Sonra beraber çözelim. Şimdi benden iki x kare eksi altı x y artı üç y kare eşittir sıfır diyor. Şöyle soruya baktığımızda ilk etapta buradan bir denklem çıkabileceğini düşünüyoruz ama buradan bu denklem ne yapmıyor? Çıkmıyor. Peki ne yapmam lazım? X bölü y ifadesi istiyor. Ben o zaman x bölü y ifadesini elde edebilmem için her tarafı ne yapıyorum? X çarpı y'ye bölüyorum. Şimdi burada x çarpı y'ye bölersem iki x kare bölü x çarpı y'ye böldüğümde x'ler birbirini götürecek. iki bölü iki x bölü y kalacak. Eksi burayı x çarpı y ile böldüğümde eksi altı kaldı. Artı burayı x çarpı y ile böldüğümde de şöyle üç y kare bölü x çarpı y'yi böldüğümde y'ler gidecek. üç bölü y bölü x eşittir sıfır kaldı. Daha sonra arkadaşlar burada şunu yapmamız lazım. Bizden x bölü y'yi istemiş. Ben kafam karışmasın diye x bölü y'ye a dedim. O zaman geldim buradan iki a elde ettim. Buradan eksi altı yaptım. Burası da üç çarpı bir bölü a oldu. Eşittir sıfır. Daha sonra buradan her tarafı a ile genişletiyorum. iki a kare eksi altı a artı üç eşittir sıfır. Benim denklemim ne yaptı? iki a kare eksi altı a artı üç eşittir sıfır. Bunu bir daha yazmış olduk. Bizden neyi istiyor? X bölü y. Yani a'yı istiyor. A'nın neyini istiyor? Değerlerinin toplamını istiyor. O zaman kökleri toplamı neydi? Eksi b bölü a'dan eksi altı bölü eksi ikiden bunlar birbirini sadeleştirecek. altı bölü ikiden cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsan beğenmeyi ve yorum yazmayı unutma. E, tabii ki bir sonraki videoda hangi konudan soru istiyorsan da mutlaka belirt. İyi çalışmalar, kolay gelsin.